Sevgili YouTube, biz kalkmışız. Ben yine videoyu başlatmayı unuttum. Bu arada şey yapıyoruz ya. Kalemizin içerisinde research'leri falan yapıyoruz. Sen şimdi şey mi, loot'a mı çıktın?
Bakalım leather nereden çıkıyorsa bir yerden çıkıyor. Bir kaptan çıkıyor leather.
Bizim haritayı falan açmamız lazım ya. Bizim
Paper buradan çıkıyor. Bizim paper'a da ihtiyacımız var. Animal hide.
ya leather şey,
Grey, Grey Dust buradaymış mesela.
tamam. Tannery diye bir şey var, alet var.
Ben bize şey çıkartayım ya.
Senin sol üstte şu anda görevin ne?
Upgrade the Castle Heart.
Castle Heart'ı işte nasıl upgrade diyeceğiz? <clears throat> Copper ingot tamam bulacağız da. <clears throat> Şey yok. Leather yok, leather. 12 tane leather istiyor.
Leather'ı bu diyorum ya, leather bakalım diyorum ben de sana tatlım.
Ama leather içinde şey diyor.
Ne diyor?
Animal hide'lar var ya, postlar. Onları tanliyorsun işte, kurutuyorsun.
Evet.
Ya tanleme olayını.
E tamam. Sen ama hep üretmeye gidiyorsun. Adam sana loot yap diyor. Al işte güneş çıktı.
Hadi bakalım. İyi, ben yatıyorum. Evet arkadaşlar. Gece oldu. Bizim kalkma vaktimiz geldi. Deri mi arayacağız şimdi? Buldun mu hocam deri yeri? Deri yeri. Bu arada bizim furnace'de 13 tane ingot var. Şey kaç istiyordu? 12 tane.
Vallahi hiç bilmiyorum.
Ha, 12 tane istiyor. Güzel, tamam. Upgrade demek için yeterli copper ingot'ımız, külçemiz var. Bakır külçemiz. Bize leather lazım. Ben de bu taraftan batıya doğru gidiyorum bakalım. Aa, ben niye kurt olmuyorum? Neden kurt olmuyorum yani? Neden olmasın ki? Dolaşmayacağız mı? Şuraya bir gidelim mesela. Keşke şeyimiz farklı renkte olsa ya. Haritaya koyduğumuz işaret. Anam korktum. Şuradan biz şöyle kuzeye dönüp gidelim biraz da öyle deneyelim şansımızı. Şuradan. Ya Bizim tannery yapabilmemiz lazım. Niye böyle yaptırmıyor ya? Bir sürü animal hide'ımız var. Hayvan postumuz var.
Hocam çok takıldın şeye ya sen yine. Create'e, mreate'e, Craft'a.
Quest'i yapabilmek için deri lazım.
Tamam.
Deri içinde yapılacak şey o. Yani
Tamam da oha, o ne lan?
o senin leather dediğimiz deri normal doğada bulunan bir şey değil ki. Hayvanın postunu alırsın önce. Sonra onu kurutursun. Sonra iş...
İşte o da köylerde, işte köylerde bulunuyor ya o da.
Bizimki köy değil mi?
Bandit kamplarda. Adamların üzerinde. Köylerde.
Ama tannery diye bir şey var, orada yazıyor. Leather'a geldiğin zaman işte Animal Hide'ı alırsın. Tannery'den leather üretirsin yazıyor. Tannery'de mavi renkle yazmış oraya. Ama tannery yok. Açık değil daha. Allah saldırıyorlar. Anam totemdan yedim. Ben de yeni arkadaşlar getirdim arkamdan. Kovalıyor beni. Sen neredesin? Kaçmış bu? %5.
Tamam, bunu teke aldım da.
Bomber mı?
Şunu alalım. Bu sıkıntı.
Burası neymiş şimdi? Sülfür diyor. Fire Blossom Clay diyor. Burada da yok.
Hocam kır sağı solu. Sandıklar çıkacak daha orada.
Görünmez olan arkadaş var. İki kılıç var elinde. Sıkıntı.
Haklısın. Gider gider. İkimiz hallederiz.
Anam! 3 boss birden geldi.
Of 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 dağıttılar. Bunu sen mi attın?
Ben ne yaptım şu anda bilmiyorum da. Çok fena durumdayım.
Tamam tamam. Kaç önce kaç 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 kaç. Geriye gel geriye gel hocam boş ver. Benim beslenmem lazım.
Benim de. Ha, gündüz olmak üzere. Hadi bakalım.
Şunları keseydik ya. Yine şey olacaklar.
Acaba kurt formundayken gündüz dolaşabiliyor muyuz ya?
Avradını.
Gündüz vuruyor mu ki kurt formundayken güneş?
Vurur hocam, niye vurmasın?
Vallahi vuruyor.
Haritayı açacağız. Yapacak başka bir şey yok. Yani sülfür, fire, clay, redstone. Burayı alamadık. Burayı alsaydık güzel olacaktı. Redstone. Şuraya baktın mı?
Ha, bir yere bakmadım.
İşaret edeyim.
Sadece dövüştüm ben. Nere? İşaretine mi? Senin işaretin neresi?
Şu. Sen kendi işaretini kaldır.
Güneydeki mi? Ha, oraya baktım, bir şey yok orada.
Evet.
Tannery, tannery. Bize lazım tannery. Benim animal form orada gözüküyor ya.
Valla onu lootlayarak alacağız ilk başta. Ben sana diyeyim. Ya da 20'ye gelince falan vesaire şeyle verecek.
Aa, ben çok saçma. Hakikaten çok saçma.
Saçma falan değil hocam.
Hayır, çok saçma. Ya Castle Hearts upgrade'leyebilmen için leather lazım. Değil mi? O zaman bu görevi bu zamanda vermeyeceksin.
Ama bize bak müsaade müsaade et. Bize kağıt toplamamız söylendi bir de 20 tane. Şey sen söyle adını. O workbench'i yaptırdığına göre demek ki kağıt yapacağız. O kağıttan da çıkartabilir.
Workbench kağıt topla mı dedi sana? Benim hiç haberim yok.
Hocam, baksana workbench'e. Ben dedim ya sana hocam haberin yok. Nerede haberin yok? Kağıt lazım oradan teknoloji buluyoruz diye.
Ha, bilmiyorum ben onu.
Gidiyorum ben workbench'e bakacağım.
Ben işaret kağıt bulmaya. Git bak. Görünce anlayacaksın. Al şurada var. Ben buraya gideceğim.
O zaman Tannery'yi workbench'ten açacağız. Öbür türlü çok mantıksız çünkü.
Teknoloji orada. Teknoloji orada. Aa bak burada da varmış. Yakın mıyım ben buraya? Ha bak burada var. İşaretlediğim yerde paper. Bizim paper kasmamız lazım.
Dur ben bir
Burada da var paper.
workbench'e bir bakayım.
Tamam sen oraya git. Buradan paper kasalım.
Workbench'e bakamıyorum. Güneşin alnında çünkü.
Alnında değil ya. Kapının yanında. Gölgeden girip baksana.
Kapının yanında da işte gölge yok.
Bunun şeyi gölge.
Değil. Arkadaşlar, çok saçma bir V Rising oluyor. Ben bunları editleyip nasıl düzgün şeye, şekle şemale sokacağım bilmiyorum. Siz kanala abone olun ya. Videoyu beğenin falan filan. Tamam, takılın. Haydi görüşürüz.
Mağaralar, mağaralar var.
Ha? Ne?
Cave Passage diyor.
Ha, gideriz oraya gireriz. Okey. Hadi ben bu videoyu kapattım. Uyanınca açarım tekrar. Görüşürüz. Bay bay.